While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 1. ayın 11'i 2026. Videoya geçmeden önce bazı şeyler oldu, onları göstereyim. Gördüğünüz gibi mesela Umut öldü diyelim ya da reset çekti diyelim. Gördüğünüz gibi bandage yani bandaj. Eskiden kendimize can basıyorduk, artık başkalarına can basabiliyoruz. Yani onu ayağa kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar ayaklandı, yani canlandı. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Christmas Event yani yılbaşı etkinliğinden hediye kutusundan beyaz kalem çıktı. Ve gördüğünüz gibi drop düştü. Gördüğünüz gibi içinden motor ve radyatör çıktı şansımıza. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi 1 in 47.700 Dark Green Market itemi buldum. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bulduğum şeyleri siz videoyu durdurup bakarsınız. Gördüğünüz gibi büyük shop'u buldum. Bazı eşyaları satmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi büyük shop'ta altın ve demir o kadar para etmiyor. Altın ve demir bir para etti ama buraya satmayacağım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bulduğum şeyleri siz videoyu durdurup bakarsınız. Gördüğünüz gibi 8 slotluk backpack buldum. Yanımda birisi olsaydı onu alırdı ama yanımda kimse yok. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Gördüğünüz gibi küçük shop'ta bazı eşyaları satacağım. Bu arada bu benim ikinci girişim. Birincide talihsiz olay nedeniyle minicopterle map'ten aşağı düştüm. Neyse devam edelim.
Gördüğünüz gibi altın ve demir 1128 para ediyor. Neyse devam edelim. Devam edelim. Sıçrap Scavenger Jar Quest A Brand New Variant of Quest 12 Rewards 2 Weeks. New Galleon Wage the Rewards. Jar Galleon Items Jose Dra Inner Basketball. Prefabs Basketball George Small Jose. Bu questleri davası yakında gelecekmiş. Oyuna eklenen eşyaların resmini ekrana koyayım. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi 2025 Christmas Crate'e kaldırıldı. Onun yerine burası eklendi. Oyundaki eski yeni eşyalar buradan Robux karşılığıyla satılıyor. Neyse devam edelim. Hızlı bir şekilde yapalım diyeceğim de mini job'lara gideceğim için. Devam edelim. 1500 metreye geldim. Recycling Plans ends in 21 days. Vay, 7 days fazladan eklemişler bu sefer. Earn TS Rewards. Ödüllerin bir kısmı burada. Reward Track. Ödüllerin diğer kısmı burada. Galleon 777 burada istiyor almak için. Vay, normalde 777 mutattı, bu sefer 777 hurda olmuş geri eskisi gibi. Neyse devam edelim. Bunu yapmakla uğraşamam. Başka oyunların da videosunu çektiğim için buna zaman ayıramam. Neyse devam edelim. 16.500 metreye geldik.
Burası çok eski güncellemelerde gelen bir yer. Göstereyim dedim videoda. Gördüğünüz gibi burada Rupert Charm'ı var. Çok eskiden almıştım. Ben aynı şekilde Umut da aldı mı bilmiyorum ya da daha yeni alıyordur. Neyse devam edelim. 17.430 metreye geldik. Gördüğünüz gibi basketbol sahasının tipi bu şekilde. Neyse devam edelim. 25.000 metreye geldik. Bu arada videoya devam etmeden önce Umut mavi yıldırımlı olan iğneyi içmiş. Sohbeti yazsam bile Umut göremeyecekti yazımı. Çünkü Roblox yüzünden yaş güncellemesi getirdi sohbete. Kimse kimsenin şeyini göremiyor. Belli yaş grupları belli yaş grubunun yazısını görüyor falan filan, neyse. Gördüğünüz gibi yakıt boşaltma aleti gelmiş. Güzel bir özellik. Çünkü oyuna yeni başlayanlar hata yapıyordu. Ondan dolayı neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde, neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.